OSM 2021'de Barcelona kariyerimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cadiz deplasmanına gideceğiz. Bugün rahat bir maç bizleri bekliyor. Şöyle dünkü gibi en az şöyle bir 5-6 gollü bir galibiyet bekliyorum. Güzel bir şekilde form yakaladık. Şovumuzu yapmaya devam ediyoruz. Evet, rakibimiz Cadiz, doğru hatırlamışım. Menajersiz geçen maçta aynısıydı. Yine bu zorlukta bir ayarda takımdı ve menajersizdi. Bu bizim işimize gelmişti. 6 tane atmıştık. Bu bölümde yeni transferimiz var forvette. Messi yedek oynatacağım, onu oynattım. Messi biraz dinlensin, yorulmuş diyorum. Ve videoyu başlatıyorum o zaman. Evet. Başlasın şöyle bir 5-6 yapar mıyız? Cristiano Ronaldo, Harry Kane'e dakikalar daha bir. Harry Kane'e gidiyoruz. Hadi Harry Kane. Harry Kane kaçırdı. Dakika 1. Dakika 1, fırsat 1. Cristiano Ronaldo muhteşem bir oyun oynadı. Harry Kane'e geliyoruz. Dakikalar 12. Haydi Harry Kane. Harry Kane attı. Harry Kane varsa dert yok. Gerçekten ben böyle bir şey inanıyorum yani. Oyunun inanılmaz bir oyuncu. Her takımda gerçekten iş yapıyor. Coutinho'dan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo Harry Kane asistini yaptı. Bir de golünü atabilecek mi? Cristiano Su attı. 2-0 16'da. Coutinho'nun golü. Coutinho'nun asisti daha doğrusu. Bu maçta Pedri'yi yedek oynattım. Yedek ağırlıklı, yedek rotasyon karışım bir şeyler yaptım. 2-0 öndeyiz. Çok rahatız. Zaten olması gereken bu. Bu tarz maçlarda gol atıp güzel bol gollü bir galibiyet gelince en azından biraz eğlenceli oluyor video. Yoksa menajersiz takımı yenemezsek zaten ne işimiz var OSM'de. Lozano ile geliyorlar. Kula yok. Lozano pas attı. Kula galiba şut çekecek ya da şut çeken bir oyuncu. Aynen. Kala'ymış. Kala. Kaleci kurtarmış. Sıkıntı yok. 2-0 öndeyiz. Sarı kart Kala. İlk yarıda 3 olacak mı bakalım. Dakikalar 43. Artık son dakikalar soyunma odasına gideceğiz. Harry Kane free kick'ten kaçırdı. Ah Harry Kane ah. Demeyeceğiz. Tabii ki zaten 2-0 attı golünü. Güzel bir oyun sergiledik. İkinci yarıda devam edeceğiz mi? Edeceğiz. O zaman hızlı bir şekilde çok konuşacak bir şey yok. İkinci yarıya geçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk yarıda 12. dakika Harry Kane, 16. dakika Cristiano Ronaldo 2-0 öne tamamladık. Ve yine transferimizin ilk fırsatı Serge Gnabry'i getirdik arkadaşlar. O bizim aşçımız. Evet. Cadiz geliyor bu sefer. Bakalım gol gelecek mi? Gelmedi. Ya, geçen maç duran toptan bir gol yedik. Umarım burada öyle bir şey yemeyiz. Gol yememek çok önemli avaraj. Serge Gnabry yeni transferimiz. İlk şutu uzaktan dakikalar 59. Serge Gnabry kaçırdı.
Gnabry kaçırdı ama Gnabry'yi suçlayamıyoruz. Burada kaleci harika kurtarmış. Yüksek baskı altında topu Alba'nın tarafına çevirdi. Alba sol kanattan yardırdı, bindirdi, geldi. Jordi Alba vurdu. Kaçan bir fırsat daha. Kaleci inanılmaz ayakta tutmaya çalışıyor. Farkın açılmamasını tek sebebi, tek etkeni kalecileri Cadiz'in. Jordi Alba topu önünde buldu ve şutu yapıştırdı. Jordi Alba ile geliyor. Dakika 79. Jordi Alba hücuma kalktı son dakikalarda. Yine kaleci. 82. Bonucci harika bir orta teslim, Ardes'e teslim orta savunmadan Milinkovic Savic'e geldi. Milinkovic Savic kaçırdı. Kaçan bir fırsat daha. Son saniyeler artık ve son düdüğü geldi maçta. Cadiz deplasmanından 2-0 skor ayrıldık. Beklediğim skor mu dersiniz? Hayır, beklediğim skor değildi. Şöyle bir en az 4 olabilirdi bence. Ama güzel, 2-0 olsun bizim olsun. Üst üste 4 maçlık galibiyet seri yakaladık. 4 maçta kazanıyoruz ve 5 maçlıkta yenilmemezlik serimiz var. Bir de beraberlik var onun önünde. Yani güzel bir seri yakaladık. Çıkış yakaladık. Zorlu maçları atlattık. Ama şimdi yeni bir zorlu viraja geleceğiz. Yarın Levante ile yanlış hatırlamıyorsam biraz onların hepsini tek tek kontrol edeceğiz. Search Gnabry de güzel oynamış. Böyle gösteriyor hakem. Hakem diyorum ya. Serdar'la Ayşe'ye maç sonundaki açıklamalarında. Evet arkadaşlar, bu arada maçı izledikten sonra belki çıkıyor olabilirsiniz. Belki dengelirsiniz. Bir like atarsanız, bir de abone olursanız çok çok sevinirim diyorum. Ve 12. dakikada Harry Kane'in golüyle öne geçiyoruz. Arkasına 16'da Ronaldo 2-0'a getirdi. Ronaldo hem bir gol hem bir asist yapmış oldu. Coutinho bir asist ve Kane'den de bir gol gelmiş oldu. Maçın adamı Harry Kane olmuş. 10 şutumuz var, 6 şutumuz var. Dediğim gibi çok istediğim skor yoktu. Oyunda zaten çok abartacak kadar iyi oynadığımı söyleyemem. Biraz yedek ağırlıklı ama yine de ne olursa olsun bu takımı parçalamamız lazımdı ama 4-5-1 biraz savunmayı açması zor olan bir taktik. Sağlık olsun. 163'e 37 topla oynamışız. Bunlar zaten her türlü bizden o yana olacaktır. 24'e 18 hücum alanlarındaki etkinlikleri görüyorsunuz. Biz de zaten 9-9-9 8-8-8 kimse kötü oynamamış. Yani bu hafta biz değil daha çok rakiplerimizin sonuçlarını merak edeceğimiz bir haftaydı. Bakalım rakiplerimizden gelen skorlar neymiş. Ama ondan öncesinde Kadınlar Günü özel çıkan kalpli oyun. Uf, umarım ses beni duyuyorsunuz. Evet, reklam çıkmazsa bir de Play Store'a gidelim, gitmedi, güzel. Real Sociedad attı. Real Madrid'e bir tokat daha geldi. Real Sociedad'ı kendisi aslında yenememiş Real Madrid'de. 2-0'lık deplasmanda zorlu galibiyet Real Sociedad adına. Atletico Madrid 2-1 yine zorlu maç. Alaves çünkü çok sürpriz bir takım ligimizde. Hiç beklemedik anda beklemedik puanları aldı.
Levante 1, Athletic Bilbao 1, Sevilla Osasuna. Uf, güzel maç dedim. Gerçekten güzel maç olmuş. Bu maça bakacağız. 5-2'lik harika galibiyet. Celta Vigo 4, Elche 0. Celta Vigo galiba ilk galibiyetini aldı. Villarreal 4-0 Granada'ya geçmiş rahat bir şekilde. Valladolid deplasmanından 3 puan 2 gol alan Valencia sıkıntı yapmamış. Puan kaybı yapmadan haftaya tamamlamış. Getafe 2, Eibar 2, Real Betis 2, Huesca 1. Evet, haftanın maçları, haftanın dehşet skorları olarak mesela burada bir Sevilla var, ona bakacağız. Onun dışında bir de şu 3 maça bakabiliriz belki. Belki bilemiyorum. Evet, dakika 32 gol yağmuru Sterling'in golüyle başlamış. Arkasına 39'da Tolisso karşılık vermiş Osasuna'da ve ilk yarıda sadece 1-1'lik skor var ama gelen 5 golün hepsi ikinci yarıda gelmiş. Çok saçma gol. 7 golün 5'i ikinci yarıda gelmiş. 46 Vidal, 47 Sterling, ikinci yarıda 2 dakikada 2 gole başlayan bir Sevilla görüyoruz. 62'de Dyabala'nın golü, durum 4-1'e gelmiş. 65'te Marlos'un golüyle durum 4-2'ye gelmiş olsa bile dakika 74'te Sterling hesabı kapatan gol atmış. 5-2'lik skor. Sterling'in yıldızlaştığı bir maç çünkü 3 golü var. Vidal'in 1 gol 1 asisti var. Koulibaly, Maguire asistler var. 14 şutta 5 şut zaten böyle bir skorda da üstün oynamayıp da kazanmak çok saçma olurdu. 4-3-1'e karşı 4-2-3-1 taktiğiyle oynamışlar. 65-35 Sevilla'nın üstünlüğü var. Sevilla hak ettiği bir şekilde maçı 5-2'lik farklı bir skorla almış. Burada bir Atletico Madrid Alaves var. Ona da bakalım. Alaves'e niye bakıyorsunuz derseniz Alaves şu an ligimizin sürpriz yapan takımlarından aynı İtalya'daki Benevento gibi düşünebilirsiniz. Ve görüyorsunuz 64'te 1-0 öne geçen Alaves 67'de Llorente ile 1-1 yakalamış ve 89'da yapma şunu be. Şurada puan kaybetse var ya çok mükemmel olacakmış ama Suarez hem gol kralı hem asist krallığında bulunan oyuncu yeni atmış golü. 12 şut 10 şut Alaves inanılmaz bir mücadeleyle maçı az daha koparıyormuş 1 puan da olsa ki 1-0'dan geriye düşmüş. Gerçekten başa baş bir mücadele çıkarmış Alaves şu kadroya şu kadroya karşı. Diyeceğim başka bir şey yok. Alaves gerçekten çok büyük işler yapıyor. Burada bir de Real Sociedad'a bakalım arkadaşlar. Ne de olsa rakip Real Madrid. Real Madrid bu sezon çok iyi değil ama. Bakacağız, sağlık olsun. Uf. Dakika 22 Rüdiger 23 Gorosabel arka arkaya gelen gollerle maç bir anda bitmiş. Ne olup bittiğini anlayana kadar iki takımda. 42'de Ramos'un bir sakatlığı var. Talihsiz bir sakatlık, onun dışı bir şey yok. 7 şutta 4 şut çok şut olarak kısır bir pozisyon. Real Madrid'in 7 4 şuttan 2 tane gol bulmak o da ayrı bir yetenek. Real Sociedad'ı buradan tebrik ederim. 6-3-1 A'la çıkmış rakip.
4-2-3-1 ile çıkmış ev sahibi takım. 57-43 Real Madrid biraz daha iyi oynadığı maçta 2 1 dakika arayla 7-2 golle maalesef 3 puan bırakmış kendi sahasında. Onun dışında bakacağımız başka bir maç yok. 9. haftanın fikstürlerine bakalım. Barcelona yani Levante'ye karşı Levante'yi arayacağız. Bu maçtan sonra başlayacak fikstürümüz, zorlu fikstür, onu da göstereceğim sizlere. Villarreal Eibar deplasmanına gidecek. Athletic Bilbao Valladolid'e karşı. Elche Granada kendisi aslında ağırlarken Osasuna Real Betis, bu maç güzel olabilir. Alaves Celta Vigo'ya güzel maç. Oo, evet. Ligimizin güzel maçlarını ama Valencia burada çok daha favori. Yani net favori. Valencia Real Madrid, Getafe Cadiz'e karşı, Real Sociedad Sevilla haftanın maçı. Atletico Madrid Huesca deplasmana gidecek. Evet, haftanın maçını görmüş olduk. Real Sociedad Sevilla güzel maç bizleri bekliyor. Şöyle maç takvimini göstereyim ben sizlere. Evet, burada Levante arkasından gelmiş bir Valladolid de varmış. Real Madrid, Sevilla, Real Betis arkasında Athletic Bilbao, Atletico Madrid. Ufaktan bir zorlu fikstüre gireceğiz yavaştan. İki tane kolay maç atlattık açıkçası. O bizim adımıza iyi oldu. Şu an lig tablosuna bir göz atalım artık. 19'ar puanlı iki takım şu an Atletico Madrid averaj farkıyla liderliğini korumuş. Bu hafta Valencia arkasında hemen 19 puan, o da ikinci sıradaki yerini korumuş. Real Sociedad 17 puanla 3. sıradaki yerini korurken Villarreal, Sevilla, Barcelona, Real Betis, yani bu dörtlünün yükselişte olduğunu görüyoruz. Villarreal 15 puanla 4. sırada. Sevilla 14 puanla 5. sıraya, biz 13 puanla 6. sıraya ve Real Betis de 13 puanla 7. sıraya yükselmişiz. Real Madrid'in düşüşü devam ediyor. Arka arkaya 3 mağlubiyet, 3 puan kaybı. 12 puanla 8. sırada geriledi. Alaves 11 puanla 9. sıraya gerilerken Valladolid'in 9 puanla 10. sıraya yükseldiğini görürüz. Osasuna 9 puanla 11. sıraya gerilerken Athletic Bilbao 8 puanla 12. sırada. Levante 8 puanla 13. sırada kalırken Celta Vigo iyi, bu arada iyi galibiyet değilmiş, ikinci galibiyetiymiş. 7 puan ile 4. sıraya yükselmiş. Eibar 7 puanla 15. Getafe 5 puanla 16. Cadiz 5 puanla 17. Huesca 3 puanla 18. Elche 3 puanla 19 ve Granada 2 puanla 20. sırada bulunuyor. Güzel yükselişimiz devam ediyor. Üst üste 3 değil 4 maç kazandık. Of. Kaptan Atletico Madrid'den 1. İlhan Şahin Valencia'dan 3. Arda Real Sociedad'dan 3. İlhan Şahin Valencia'dan 2. Hasan Villarreal'den 4. Muhammed Osasuna'dan 5. Mert Kuşku Sevilla'dan 6. Biz Barcelona'da 7. sıradayız. İlkar Valladolid 8. sırada. Abdullah Real Betis 9.
Erzan Alaves'ten 10. sıraya kadar gerilemiş. Volkan Athletic Bilbao ile 11. sırada. Ramazan Hoca Celta Vigo ile 12. Atakan Real Madrid'de 13. Erol Bulut Levante ile 14 ve Talha Granada ile 15. sırada bulunuyor ve aktif olmayan kişi yok. Hatta herkes maçlarına bakmış. Bir tek şurada Erol Bulut'un maçına bakmadığını görüyoruz. Bir de İlker Valladolid, o kadar. Evet. Onun dışında ligimizin gol kralı 8. hafta itibariyle 6'şer gol ile 3 oyuncuyu zirvede görüyoruz. Sevilla Sterling'den, Valencia'dan Lewandowski ve Atletico Madrid'den Luis Suarez. Lewandowski geçen maç sakatlandığını görmüştüm ama ne yazık ki o anlıkmış. Asist krallığına baktığımızda ise 5 asistte yine Suarez'in lider olduğunu görüyoruz. Ama bu sefer tek başına, arkasından bizden de 3 asistte Messi varmış. Ronaldo da olması lazım ama yok, Ronaldo yoktur. Ama en çok katkı verenlerde Ronaldo'muz bizde en yukarıda. 5 gol katkı. Sterling sadece 6 gol atmış mesela. Luis Suarez ligi şu an en iyisi diyebilirsin net bir şekilde. Çünkü 7 maç 11 gol katkı güzel. Sterling Sevilla'da 6 gol 4 maçta, bu da çok iyi istatistik. Bizim Ronaldo ne yapmış? 6 maç 5 gole katkı. Harry Kane çok güzel geldi. 3 maç 3 gol 1 asist. Messi 1 gol 3 asist. Bizden başka kimse yok. Ligin kadro değerine bakalım hemen ilk 5'e, hatta ilk 6'ya. Barcelona 406 milyon euro, biz birinci sıradayız. 343 milyon euro bizi Atletico Madrid takip ediyor. Sevilla 333 milyon euro. Valencia 308 milyon euro. Villarreal 297 ve Real Madrid'in 240 milyon euro olduğunu görüyoruz. Atletico Bilbao'da 205 milyon euro ile 7. sırada. Şurada ortalama kadro değerine baktığımda biz 20.3 milyon euro ile lideriz. Bizim arkamızdan kim geliyor? 19.6 ile Sevilla, 19.3 ile Villarreal diye gidiyor. Sonra Atletico Madrid vesaire vesaire. Evet, burada da bir haftayı daha, bir bölümü daha sonlandırmış bulunmaktayız arkadaşlar. Sonuna kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki hafta, yani bir sonraki bölüm kendi sahamızda bu sefer Levante'yi ağırlayacağız. Bizleri güzel maçlar, güzel maçlar bekliyor. Özellikle de yarın çok güzel maçlar var. Bizim maçımız da fena değil. Erol Bulut 4 maçtır puan alamıyor, galibiyet alamıyor. Bize karşı biraz zorlayacaktır galibiyet almak için ama işinin kolay olmadığını şimdiden <laughs> söyleyeyim Erol Bulut. Evet, buraya kadar izlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ederim. Bir like'ınızı atmadıysanız atarsanız ve abone değilseniz de abonecik olursanız sevinirim. O zaman videoyu sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.